Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'tayız. Bugün ee, ikinci videoyu yapıyoruz Minecraft'ın. Biz burayı ayağı düzledik, güzelleştirdik. Hatta şurada ormanı ben bildiğin yok ettim. Şu ağacı da yok ederiz bugün. Böyle ee, ben ma ee, ağaç topladım işte. Maden diyecektim. Ağaç topladım. Kardeşim de maden yaptı. Demir, altın, ee, kızıltaş falan. İşte öyle bugün bu bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Ev. Bugün ev yapacağım. İnşallah. Şimdi ev yapmaya başladım hemen. İlk bölümü izlemişsinizdir umarım. Sen ne yapıyorsun?
Ben maden girişini ayarlıyorum.
Tamam. İlk bölümü izlemişsinizdir umarım. Çok güzel bölüm oldu. Ee, yani izlemenizi tavsiye ederim. Oğlum yine oyundan ayrıldın lan. Arkadaşlar o oyuna gelsin, devam ediyor. Arkadaşlar Yunus geldi ve devam ediyoruz. Yunus'un tabi ufak sorunlar oluyor. Biraz sonra hemen gidebilir yani. Şimdi canlı. Arkadaşlar ben en son bunu gösterdim. Şimdi biz yeni bir karar aldık. Bura bizim ortak yer. Yani şura ortak mekan. Ben bu tarafa doğru gideceğim. Şöyle çerçevenin olduğu yere doğru, çöle doğru. Yunus da ya bu tarafa doğru gidecek ya bu tarafa ya da bu tarafa. Sen ne tarafa doğru gideceksin Yunus?
Tarafı.
Buraya. Şöyle mi?
Hı hı.
Yunus da bu tarafa doğru gidecekmiş. Bakalım oraya. Ve oranın yarısı da çöl. Bak burada çaprazlamada şey var. İçimden geçti. Evet, patatesçi domatesçiymiş. Evet, yapacak bir şey yok. Ben durdurayım gitsin. Sonra başlatırım videoyu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gitti. Uzun bir süre bekledik. Sonunda gitti. Yunus o ağacı yıkarken ben de buraya ufağından bir tane ev yapacağım. Hadi başlayalım. iki, üç, dört. Fazla büyük olmayacak yani. iki, üç, dört boşluk. Şuradan. Bu evi ben buldum. Yani güzel bir ev yapmaya çalışacağım. Şöyle bir, iki diyoruz. Büyük gibi durup ama aslında ufak olacak ev. Yani biraz değişik bir ev. Lan ışınlandın. Hop. Şöyle anam yanlış yaptım.
Gördüğünüz gibi ufacık bir ev. Ee, bir dakika lan. Bir yanlışlık var. Şimdi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Ee, doğru olması lazım lan. Aa. Ha, şu yanlış, tamam. Kır hepsini, kır. Bir şey yanlış yapınca arkadaşlar, özellikle bu ev yapımında her şey yanlış oluyor. Yapacak bir şey yok yani. En baştan bir daha yapacağız.
Abi ben gidiyorum.
Nereye?
Şöyle.
Oyundan çıktın. Arkadaşlar hiç kes, durdurmayacağım videoyu. O bir daha oyuna girecek. Ben de evi yapmış olurum zaten. Böyle doğru değil mi? Aynen. Emir Yunus sen daha çöle doğru gitmeyeceksin.
Niye?
Dur lan bir daha. Bismillah. Hop. Bak yine yanlış çıktı. Şöyle hoppa. Lan. üç, dört. Arkadaşlar bu evi yapacağınız, yapacağınız zaman çok odununuz olsun. Benim var bayağı. iki, üç, dört. Evet. Bir uyuyalım hemen Yunus gelmeden. Gece değil mi abi? Nerede? Batı. Oo. Abi efsane ya. Şu, şu görüntü var ya. Beni benden uyuyalım, eve devam edeceğiz hemen. Evet, uyandık. Şimdi nasıl yapabiliriz? Kuşla devam etmek istiyorum. Ay, yanlış yaptım.
Hı hı. Ben gelene kadar video bitecek.
Video bitmez oğlum hemen. Arkaya kapatacağım arkadaşlar. Önü açıp bırakacağım. Hoppa. Şimdi şöyle dur lan. Burayı şey yapmayayım. Hmm, arkayı yapabilirim öyle. Oraya cam yapacağım arkadaşlar. iki, üç, şundan bir tane. iki, iki ve iki. Don don don. Evet. Böyle. Ya neden geldin bir daha ya? Satmadın mı? Abim ya.
Ya yeter ama yeter, yürü git lan. Abi domatesçi sesinden domatesçi sesinden video çekilmiyor ya.
Arkadaşlar inatına yapıyor galiba ya. Vallahi söylesek var ya.
Kime?
Özür dilerim patatesçiye, domatesçiye kimse sessiz olsun hadi. Video çekemiyoruz ya. Üstte de
Ne alaka? Arkadaşlar ben bunu fazla cam etmeyi sevmiyorum. Eve yani.
üstte de böyle şey yapıyorlar.
Hop dur.
Kuruyorlar.
Dur dur.
İnşallah gelmez o ses bize.
Üst katı süpürüyorlar. Dışarıda patatesçi var.
İşte, abi on beş kaç oluyordu? dört.
Ne?
on beş dört mü oluyordu? üç mü? üç. Yani dört, yirmi iki, dört, kırk beş tane video.
Şimdi arkadaşlar ev böyle. Şu taraflara yapmam lazım. Toprak silin, toprak yani toprak ister olmaz. Konuşamıyorum. Abi konuşamıyorum. Evet, devam ediyoruz.
Oh, gitti sonunda.
Gitti.
Hayır, hayır.
Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Bakın şu görüntü askeriye mübarek. Ya şu hiç cam olmasın evde. Allah Allah. Tabii ki de cam olacak ama şuralara
Batıya doğru koy abi.
oraya balkon yapmayı düşünüyorum. Şunlar evin içini yapsan sen Yunus, ben de üst katın yani üst kata şey yapayım.
Ne yapayım abi evin içine?
Evin içini yap derken de şeyden bahsediyorum. Yeri, yeri falan ayarla.
Biliyorum işte bunlardan mı yapayım? Huş mu yapayım yoksa meşe mi yapayım?
Ee, bence burayı hoş yap ya.
Altı hemen.
Hoş olsun.
Huş hoş hasta.
Dur ben şöyle bir tane merdiven yapalım biraz.
Bir altmış dörtlük yeter mi abi?
Hayli hayli yeter.
Tamam o zaman hemen yapayım.
Hayli yetmezse de artık yani.
Yaptım hemen.
Hemen huştan şöyle sen yap. Dur. Ee, bir dakika. Şöyle, şöyle koy. Anam dur lan. Bir üst kata koymam lazım onu. Şimdi. Toprak versene biraz. Hayır Yunus, bunun altını yapma. Şu tahtaların altını yapma.
Tamam al abi orayı. Al.
Nerede?
Al abi.
İki tane.
Al.
Gördüm. Sekiz tane yeter. Şimdi şöyle. Bir tane daha. Hop buraya. Arkadaşlar video çok kısa olacak ama yani yapacak bir şey yok.
Bu video devamını ben atacağım. Devamı da diğer videoda. Yani bu videoyu e, nasıl anlatabilirim size? Bu videoyu izleyeceğiniz arkadaşlar on dakika. Sonra e, lan <laughs> oğlum dur lan dur. Sonra e, diğer videoda bunun devamı olacak. Evet, çok güzel. Çok güzel bir ev yaptık arkadaşlar. Ev yapmaya devam ediyoruz. Şöyle. Yani arkadaşlar bugün iki tane video yükleyeceğim. Aslında iki tane yüklemeyeceğim. Bir tane yükleyeceğim. İkinci video olarak dediğimde bu videonun devamı. Güzel. Evet, buradan döneceğiz. Çok güzel balkon oluyor be. Hop, buraya kadar tamam. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Diğer video bu videonun devamı yani. Hiç ayrı bir şey yok. Direkt buradan devam edeceğiz. Şu çatıyı yapayım. Evet arkadaşlar bitti.
Yani bitti. Nerede bitti?
Evin son durumu bu. Daha buraya çatı yapacağım ben. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun devamı e, bu videoyu attıktan bir sonraki videoda, yani anladınız işte size. Bu videoyu izledikten sonra onu izleyin. Devamı o. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın nasıl ev oldu falan diye. Ve teşekkürler. Bay bay.